Orospular çoğalmış ya her yerde ya. Bu ne ya? Önüne gelen götünü amını açıyor Instagram'da. Kapatın hepsini.
100 milyon euro verecekler ama hayatının sonuna kadar yılın 6 ayını Yozgat'ta geçireceksin.
Ömür boyu sürecek.
Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Mermilerle sen olsan bari. Ezberindeyim koca mahalle. Bir gün girmedi, bir gün vali.
Burası bizim mahalle, anladın mı? Burası bizim mahalle.
Dillere düş, hadi dillere düş. Can delenler yurda, kan edenler burada. Kudret artır nurdan, hürmet vardır burada. Kuzeyde çakan güneş, güneyde parlar. Türküdü elim benim, mala boğazımı darlar.
Com popo é vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor, vapo, vapo no setor é vapo, vapo do vapor.
They strung up a man, they say he murdered three.
Bela sereme çave teraperine zakhemla.
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış. Tam bir topsun Emre.
Liseye geçeceklere tavsiyeler. Öncelikle hepinizin merak ettiği sevgili mevzusu lan var ya.
Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam beyazlara bürünmüşsün elinde alsan hiç hoş mu hocam dedim.
Oo harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Ömür boyu sürecek.
Passa, pai! Passa, pai! Passa! Passa, senhor! Que isso, o goleiro, senhor?
Que isso, viado?
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana!
Hobi olarak el işi nakış yapıyorum. Hobilerimden biri de zil takıp oynamak.
Buharep çal.
Area here is a kill zone. We want to make this our kill zone. So they don't pull any stunts and try to encircle us.
What the hell?
Then we'll get around here and
Ama biz de zaten çok geç öğrendik. 2 ayda öğrendik yani. Doktor dedi ki doğuma gelseydiniz.
Hakikaten.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Yusuf'un arkadaşları Hasan'la Emre. Sizin adam olmadığınızı duydum, değil mi?
Öyle.
Adam olmadığınızı duydum. Yazıklar olsun ikinize de. Bak bu adam Kadıköy'de yalnız başına pilav.
Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön.
Bir pas Abdülkerim'den. Kalabalık geldi. Haydi Orkun! Orkun, Orkun, Orkun! Nefis geldik. Harika plase. Orkun Kökçü.
Adamı bak uyuşturucudan beter ha. Düşme Ahmet'im. Ahmet. Şş, bak bak. Vallahi düşme.
Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Hırsız benim eve girmesin diye köpek aldım. Geldiler köpek çaldılar. Amına kodumun hayatı.
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar Kralı. İki kızım var.
How long you been a firefighter? 5 years. You like it? Love it. You one of those gung-ho guys run into the burning building, no fear? Run in the burning building while guys like you are running out screaming like little girls.
Hocam. <laughs> Yalan doğrudan kaçar. <laughs> Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yalnızdır ama ışık saçar.
You ready?
Sizle sonra oynayacağım. Şimdi değil, zamanı değil. Bak ben 35 yaşına geldim, bana babam tokat atmadı, babam. Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir. Kimsiniz lan?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Seni
Get the fuck out of here, little nigga.
Kibritle yok oldu. Gel sigara dumanının altında.
Bu adamı gerçekten globale tanıtmamız lazım. Gerçekten çok ikonik.
Bir Ronaldo Aynen, alo anne 101 Ronaldo işte.
Alo anne mi?
Sen globallaştırıyor muyuz abi seni peki?
Ben zaten globalım oğlum.
Aydın iyiye kötüye gel gör ki çok zor.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldız.
Oturduk, bir senaryo toplantısının sonunda bir cümle yazdığımı hatırlıyorum. Yani bu cümle şuydu. Türkiye'nin milli gelirinin yarısı vergilendirilmiyor ve bizim adına Kurtlar Vadisi dediğimiz karanlık ve puslu bir vadiden geçiyor. Bu bir mafya dizisidir. Bu bir mafya dizisidir.
Merak ediyorsunuz nedir bu açıklama diye. Hem bizim için çok önemli hem de sizler için önemli bir konu. Konu kışkırtmalar.
Kışkırtmaları artık bırakıyoruz arkadaşlar.
Psychopath!
Türkiye forması abi.
Ya olsun abi, sıkıntı yok. Fenerbahçe'yi özlüyor musun?
Evet, çok özlüyorum.
Taraftara mesajın var mı? Fenerbahçe taraftarına.
Fenerbahçe taraftar selamlar. Özledim seni.
Seninle her günüm ömre bedeldi. Gönül dediğimde bağımdın benim. Unutmak mümkün mü liselim seni?
Neyleyim İstanbul'u sonbaharda.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitti aslanım.
Ne demek bitti?
Kurtlar Vadisi operasyonu bizzat benim projemdir. Devletin en önemli savunma refleksidir. Ancak Aslan Akbey operasyonu tek bir şahsa, yani Mehmet Karahanlı'ya...
Lise 3'ten üniversite sonuna kadar bir kıza aşıktım. Beraberdik. Yaklaşık 7 sene. Ömrümün belki de dörtte birini ona vermiştim. Bir akrabam, bir yakın akrabam yüzünden onunla ayrılmak zorunda kaldık.
Yakın akraban yüzünden.
Evet.
Nasıl olabilir abi? Ne alaka?
İkinci derece bir akrabamdı hatta, o kadar söyleyeyim size.
Ne alaka?
Şöyle, ben o kız için her şeyden vazgeçtim. Hayatımın çoğu şeyden. Uğruna belki de mesleğimi, kariyerimi bile çöpe attığım oldu. Akrabam karısı, onun da uzaktan akrabasıydı. Yani benim sevgilim, onun da karısının akrabasıydı. Ondan vazgeçmemi söyledi. İşte ses seviyesi olsun, konuşma tarzı olsun çok yüksekti. Vazgeçmedim. Seneler olarak devam etti. En sonda ayrılmak zorunda kaldık. Ayrıldıktan bir gün sonra babasını kaybetti. Bu sebeple belki dedim hani koşabilirim, tekrar yanında durabilirim diye. Bu sefer o yakın akrabam eğer ona gidersen işte çok farklı şeylerle karşılaşırsın dedi. Kız bana yazdı o akşam, babamı kaybettim, yanımda ol dedi. Olamadım çünkü en yakınım bana engel oldu. Ona gitmeyeceksin diye.
Neden?
Nedeni belki de çok absürt bir şey olacak. Kültürel yozlaşma olabilir. Kız açık diye ailem onu istemedi. Ve bu bana belki de çocukluk travmamı, liselik travmamı, ergenlik travmamı sebep oldu. Daha sonra ben bu ortamdan uzaklaşmak için değişik ülkeler gezmeye başladım. Ama unutamadım. Duydum bir sene önce evlenmiş. Şimdi bir tane çocuğu var, ismi de Bülent. Benim de ismim Bülent. Çocuğun ismini de Bülent koymuş. Unutamadım, unutamayacağım. Ölene kadar da insan aklındakiyle yaşar, kalbindeki ölür derler. Böyle de devam ediyor.
Bugün fal bakmayı öğrendim. Elini tutabilmek için son bir Boynuna sarılıp gitsem, huzuru koklasam Ege'de, aşk nereden nereye? Soldan sağa dört harf ölüm, yazılmamış beş harf hayat. Aşk nereden nereye?